Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Sizleri gördükçe daha da iyi oluyorum. Bugün sizlerle beraber korku videolarına bakacağız. Ama durun, öyle normal korku videoları değil. Bu bir yarışma var. Fear Factor diye bir yarışma var. Yabancı ülkelerde çekilen. Orada yapılan bazı oyunlar var. Oyunlar da gerçekten çok korkunç. Ben de onlardan bazılarını indirdim. Şimdi sizlerle beraber izleyeceğiz. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videomuza geçtik ama 2 saniyenizi ayırarak aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Bakın arkadaşlar ilk videomuz, bakalım ne çıkacak. İzleyelim. Kadın suyun içinde. Suyun içinde ama suyun içinde bir şey olması lazım. Bakalım ne var suyun içinde. Su giderek yükseliyor. Kadınlar suyun içinde ama su giderek yükseliyor. Nefessiz kalacaklar herhalde bir süre sonra. Aynen nefessiz kalacaklar. Su o kadar basınçlı ki kamerayı bile yere düşürdü ilk başta. İzlediyseniz orayı ilk başta suyu kamerayı yere düşürdü. O kadar basınçlı. Aha. Suyun altında kaldılar. Nefes alamıyorlar. Ne olacak şimdi? Ne olacak acaba? Kim daha çok dayanırsa o kazanacak sanırsam. Bakalım ne olacak? Çok kötü ya, suyun altında böyle durmak. Bir şey de yapamıyorlar. Hangisi kazanacak acaba? Evet, ilk videomuz böyleydi arkadaşlar. Burada da lazerlerin içinden geçmeye çalışıyor ama o lazerler gerçekten çok kesici. Başta göstermişti. Ben videonun başını izlemiştim. Videonun şeyini izlemiştim. Bir tavuk atıyorlar. Tavuğu ikiye bölüyor. Lazerler gerçekten çok kesici. Gözlerinde de gözlük var gördüğünüz gibi. Çok keskin lazerler. Çok dikkat etmesi lazım. Lazerlerden korunmak için bir de gözlük takıyorlar. Şuna bakın. Üf. Çok dikkat etmesi lazım. Yani hayati tehlikesi olabilir. Bakın çok dikkat etmesi lazım. Aha ayağını vurdu. Çok dikkat et. Bazıları çok şey, bazıları değil sanırsam. Geçebildi ve kurtuldu. Evet. Burada da elektriklerle bir oyun var. Elektriklere çarpılmadan kurtulmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Öyle bir şey sanırsam. Bakın elektriklere çok çok tehlikeli bir oyun aslında. Elektrikle uğraşıyorlar ve yanlış kabloyu çekmemesi lazım. Yoksa çarpılırlar. Çarpılırsın. Yanlış kabloyu çekersen çarpılırsın. Güzel bir video fikri olabilir. Ama burada gerçekten çok tehlikeli bir oyun bu. Bak. Bakın şimdi. Bakın. Oo, ben bile ürperdim burada. Çekme lan. Çekme. Yeşil kablo.
Helal olsun. Doğru kadroyu çekti ve bitirdi. Burada da içinde yılanlarla dolu bir kavanozda, yani akvaryumun içinden çıkmaya çalışıyorlar. Ellerinde kilit var, açmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok tehlikeli bir işlem. Siz böyle bir şey yapabilir misiniz? İçi su dolu ve içinde de bir sürü yılanla olduğu bir suyun içinden ucunda para ödülü bile olsa böyle bir şey yapabilir misiniz? Gerçekten çok tehlikeli bir işlem. Ben hayatta yapamazdım. Biraz da korkunç. Yılan sevmeyenler için. Şuna bakın. Açmaya çalışıyorlar. Açtılar 2-3 tanesini. Ama bir tane iki tane değil. Bayağı kilit var. 10-15 tane kilit var. Tek tek açmaya çalışıyorlar. Bakalım kurtulabilecekler mi? Hadi bakalım. Hadi lan. Hadi. Birisi kurtuldu, diğerini açmaya çalışıyorlar sanırsam. Biri kurtulacak. Biri kurtulacak. İnanıyorum. Evet. Evet. Kurtuldular. Helal olsun. Kurtuldular. Burada da ne var acaba? Burada ne var? İp yemeye çalışıyor. Oo! Oo! Böceklerle dolu bir akvaryumun içinde kafası. O ipi çekecek ve oradan kurtulmaya çalışacak sanırsam. Bakalım. Iy, çok pis ya kafası. O ipi ip ağzıyla çekecek sanırsam. İpi yemeye çalışıyorlar tek tek. Bakalım nasıl olacak. Hadi, hadi. Hangisi yiyecek bakalım. Çok iğrenç değil mi ya? Yanında hayvanlar oynuyor. Çok iğrenç. Hadi az kaldı. Çekiyor. Çekiyor. Çekti. Oo! <laughs> Adamın saçını <laughs> çekirge kaldı. Adamın saçında çekirge kaldı. Burada ne yapıyorlar bakalım. Oo, hamam böcekleri. En sevmediğim hayvanlardan biri hamam böcekleri. Biraz pisler değil mi? Aynen, hamam böcekleri biraz pisler. Burada da bir hamam böcekleri ordusu var resmen. Burada ne yapıyor? Kurtulmaya mı çalışacak? Arkadaşı kurtarmaya çalışıyor sanırsam. Arkadaşı kurtarmaya çalışıyor. O da içeriden uğraşmaya çalışıyor. Oy, çok pis ya. Gerçekten çok pis değil mi? Oo! Ben hayatta dayanamazdım. Vallahi iyi dayanıyorlar. Arkadaşı onu kurtarmaya çalışıyor. O da içeride mecbur bekliyor. Hadi. Hadi kurtar şunu. Kurtar şu adamı artık ya. Ya adamın yemediği pislik kalmadı ya. Yemediği hayvan kalmadı. Hadi ya kurtar şunu ya. 40 saniye mi oldu? Hadi hadi. Kurtar şu adamı hadi. Bakalım şimdi ne gelecek. Evet arkadaşlar. Böyle bitti.
Bu da son videomuz. Burada da çamurun içinden kurtulmaya çalışıyorlar. Çamur değil daha doğrusu. Betonun içinden kurtulmaya çalışıyorlar. Her saniye beton yükseliyor ve sizin orada kalmanızı sağlıyor. Yani şöyle düşünün. Beton içine saplı kalacaksınız ve her saniye beton yükseliyor. Bakın. Yavaş yavaş yükseliyor. Oradan çıkmanız lazım. Yoksa betona saplı kalırsınız. Sizi hayatta çıkaramazlar. Çok zor bir işlem o. Doktorlarda da izlemişsinizdir o sahneyi. Bakın. Aynen. Çok kötü ya. Lan boğuldu lan adam. Adam boğuldu lan. Adam boğuldu lan. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Gerçekten bazıları çok iğrençti. Çok iğrenç olanlar da vardı. O böcekler, hamam böcekleri falan, yılanlar falan, çok korkunç olanlar da vardı. Bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de zil açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. İnşallah iyisinizdir.